Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Günün üçüncü oyun olarak şöyle göstereyim. Oyun olarak da ikinci videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda Yaren var. Merhaba Yaren.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, bugün e, bugünkü videomuzun adı Kardeşimle Birbirimizi Ne Kadar İyi Tanıyoruz testi yapacağız. Ee, son attığım videolara güzel görüntülenme vermişsiniz. Umarım buna da verirseniz diyorum ve videomuza başlıyoruz. Şimdi nasıl yapacağız?
İlk ben yapacağız.
Bunu eskiden yapmıştık Atakan ve Yaren. Şimdi Yaren ve ben. Hazırsanız Yaren'in ilk sorularıyla başlayalım. İlk soru. Yaren'in en sevdiği evet renk.
Renk.
Yaren aklından sen tut rengini. Ben tut ben tahmin etmeyeyim.
Ee, bir tane mi iki tane tutayım?
Bir tane tutacaksın.
Ee, tamam tuttum.
Ben de tuttum. Ben pembe diyorum. Doğru mu?
Doğru tabii ki de.
Tamam. İlk doğruyu aldık. İkinci soru. Yaren'in en sevdiği müzik.
Tamam.
Ses geliyorsa kusura bakmayın. En sevdiğin Yaren müzik.
Sonra.
Rap, müzik, pop mop karışık olabilir. Biraz zor bir soru benim için. Ee, şöyle bir düşünüyorum. Sen tuttun mu aklını?
<laughs> Biliyordum ben.
Bence bayağı bir zor. Şöyle iyice düşünmem lazım. Bir tane sallayayım.
Hı.
Ee, biliyorum.
Hayır, Laz'ın diss şarkısı.
Tamam, bir tane YouTuber'ın diss şarkısı. Ee, o zaman üçüncü soruya geçiyorum. Yaren'in en sevdiği yemek. Ben tuttum. Biraz kolay bir soru aslında.
Tamam, bence de kolay.
Tavuk pilav.
Evet, her türlü.
Doğru. Evet. Ee, dördüncü sorumuz. Yaren'in en sevdiği YouTuber. Tuttum.
Tamam, her türlü kolay.
Bu da kolay aslında. Laz Ali.
Evet.
Laz. Beşinci sorumuz. E, Yaren'in hangi soru bunu? Yaren'in e, aslında beşinci soru.
En sevdiği film.
Aynen, Yaren'in en sevdiği film. Ya unuttum ya. İyi hatırlattı Yaren. En sevdiği film, dizi, program fark etmez. Sen hangisini tutacaksın? Ona göre ben de.
Ee, çizgi filmlerden.
Çizgi film.
Aha.
Esrarengiz Kasaba diyorum.
Ya çok iyi ya.
Bildin mi?
Evet.
Tamam, sıra bende. Benim en sevdiğim e, müzik, ay renk, düzeltiyorum. Renk. Benim en sevdiğim renk tuttum.
Ee, tamam tuttum.
Söyle.
Ee, sarı.
Sarı, hayır.
Ne?
Lacivert, mavi karışık. Ama sarı da en sevdiğim ikinci renk. Tamam. Benim en sevdiğim müzik, rap, pop karışık.
Hmm.
Şöyle bir aklımdan ben de bir tutayım.
Of, bu da çok <laughs> kötü ya.
Aslında biraz zor ikimizin müzikleri de.
Buldum ben.
Evet.
Ayaz.
Hayır.
Ne?
Ben Ferro'nun şarkısı.
Ya.
Neyse şimdi sonra. Evet, şimdi üçüncü e, sorumuz. Benim en sevdiğim e, hayır yemek.
YouTuber. Evet.
Yine kolay bir soru.
Aynen tavuk pilav.
Tuttum. Tavuk pilav dedi ve doğru. İkimizin de en sevdiği yemek bu. Evet, dördüncü soru. Benim en sevdiğim YouTuber.
Hmm.
Tuttum.
Tuttum.
Sen söyle.
Ee, sese gel.
Yanlıştı. Ben en çok Ümidi'yi seviyorum.
Ya. Hepsi yan...
Yaren ne?
Ay, bir tane doğru.
Nerede? Ne? Bir tane bu tavuk pilavı bildi. O da zaten en sevdiğim.
<laughs> Yani.
Her gün yiyoruz onu. Neyse şimdi son sorumuz en sevdiğim film dizi karışık.
Evet.
Ben diziyi tutuyorum.
Evet.
Tuttum. Dizi.
Arka sokaklar.
Evet doğru.
İki tane doğru ya.
Yaren iki tane bildi. Ben ise dört tane bildim. Bir tek müziği bilemedim. Evet ben dört tane bildim.
Ee, müzik.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, siz de aranızda böyle şeyler yapabilirsiniz. Ee, bunu da söyleyeyim. Bu arada güzel görüntülenmeler geliyor. YouTube'a yeniden başladım. Hızımız devam ediyor aynı şekilde. Ee, şimdi de evet bol bol like abone bekliyorum sizden.
O yüzden bol bol like, abone olun.
Efsane olun analitikte yakında gelecek. Arda arda. Zaten çoğunlukla onu çekeceğiz. Among Us'ı da bilmiyorum. Olmadı hala. Nedense hata veriyor. Ona bakacağız. Ee, şimdilik hoşça kalın ve bay bay.